Hayırlı günler arkadaşlar. Gül Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı brüksel lahanası yapacağız. Brüksel lahanamız için bir tane soğanımız, bir tane havucumuz, yarım kilo brüksel lahanamız, leğenin içine su koydum. İçine şöyle sirke koyalım ve brüksel lahanamızı temizlemeye başlayalım. Brüksel lahanamızın dış kabuklarını güzelce temizliyoruz. Şöyle temizlediğimiz brüksel lahanasını çok dibine şey yapmadan, inmeden kafalarından şöyle dörde bölüyoruz. Şöyle. Şöyle. Fazla inmiyoruz aşağıya. Dış kötü yapraklarından atıyoruz. Şöyle. Brüksel lahanamız suyumuzda beklerken biz soğanımızı doğrayalım. Soğanımızı şöyle küçük küçük küp küp doğrayalım. Tencereye alalım. Soğanlarımızı tenceremize koyalım. Ve bunu ocağımıza koyalım. Ocağımızda e, yarım çay bardağı yağ koydum ve ocağıma koydum. Ben havuçlarımı doğrayana kadar ocağımda dursun. Havuçlarımı dörde böldüm. Havuçlarımı doğradım. Sarımsaklarımı da soğana doğrarım. Sarımsaklarımı da doğruyorum içine. İki diş sarımsağım vardı. Soğanlarımızla beraber şöyle bir yemek kaşığı kadar salça koyalım. İster biber, ister domates, hangisini tercih ederseniz. Havuçlarımı koyuyorum.
Havuçlarım, salçam ve soğanlarım güzel kavruldu. Kavrulduktan sonra brüksel lahanamızı koyuyorum. Şöyle bir iki karıştırma yapıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz atalım. Acılı olsun diyorsanız pul biber şöyle bir buçuk attım. Şöyle yarım çay kaşığı da karabiber atıyorum. Güzel güzel kavurduktan sonra şöyle bir su bardağı su koyalım. Ben fazla sulu olmasını istemiyorum. Tuzunu, baharatını da atmıştık. Ve böyle şöyle e, brüksel lahanamız şöyle ezilene kadar pişsinler. Benim yemeğim pişti arkadaşlar. Yemeğim şöyle. Sulu yapmadım. Bayağı koyu bir yemek. Havuçlarım pişti. Brüksel lahanasının piştiğini de anlamak için şöyle üstüne baskı yaparsanız dağılacaktır. O zaman anlayabilirsiniz. Ben yemeğimin altını kapatıyorum. Brüksel lahanası pişti arkadaşlar. Videom bu kadardı. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.